Selam dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdi. Bugün bölüm 72 Part 1 ve Part 2'yi izleyeceğiz. Bir de DOM Studio'daki Multiverse 31 izleyeceğiz. Bayağı uzun video olacak. İlk önce Part 1'den başlayalım. Hemen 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 başlayalım. Başladık, bakalım ne oluyormuş. Evet, en son burada kalmıştık. Kamera offline yazıyor hala. Ve biz bunu gördük. Vurduk şeye, vurduk vurduk. Ay oy füzeli. Bizim robot kollarımız var bir de. Bu galiba red lazer kameraman var ya elinde. Large kameraman elinde kırmızı lazer tutuyor. Onun 2.0 hali galiba. Şu an oyuz galiba. Tabii ki de o değiliz biz. Tabii ki de burada upgrade match kameramanız. Uy, bu ne oğlum, polis. Füze fırlattı. Vurdu ve ayda aracımızı bozdu. Ve oradan bir mavi bir ışın geldi. Tabii ki de upgrade spider kamera. Kamera spider yani. Ve patladı abimiz. Ne oluyor? Evet. Evet, geliyor. Vurdu. Ayağa çıktı ve o güç biriktiriyor. Atıyor. Aa! Zor. Biz burada like yapıyoruz. Evet. Evet. Hareket çekti. O yüzden orayı sansürledik. Boyayla sansürledik ve G-Man ve geldi. Allah. Allah rahmet eylesin. Ateş et oğlum, sen orada ne yaparsın? O G-Man. Kalka upgrade'e bak oğlum. Hayda. George. Bir dakika, bizim aracımız bozuldu. Uyarı verdi. G-Man oraya ateş edecek diye uyarı verdi. Konuşuyorlar. Astro geldi ve parçaladı.
Ve galiba ve G-Man vs Astro sonunda iki Titan vs attı. Ve şuradan part 3'e atıyor. Evet, başlıyoruz. En son burada kalmıştık. Burada kalmıştık. Onu tutup parçalamış ve vs atacaklar. Evet, en son burada kalmıştık. G-Man kendi hazırlıyor. Ve ateş ediyor, Astro engelliyor. Ve ateşlerini ona gönderiyor. Astro. Arkadaşlar siz kimi tutuyorsunuz? Ben Astro'yu tutuyorum. G-Man mi Astro mu yoruma yazın. Bence Astro alır. Bak kalkanını parçalarını çekip onu fırlatacak. G-Man uy maskesini giydi ve iki alevde çarpışıyor. Ve burada ne olacak acaba? İzlemedim bölümü. Oo, nükleer bomba geldi. Astro'yu engellemeye çalışıyor. G-Man plan yapmış, tuzak. Evet. Bıraktı. Ve bütün hepsini öldürüyor ve aga be. Galiba G-Man alacak. Astro olacak ya da Astro sadece gözünün altından yanağından yaralanmış. Astro'yu yendiğini biliyordum. Lazerlerini çıkardı. Jort. Jort. Bö, bö. Evet, ışınlatıyor. Jort kaçtı. Ve şu an etrafında gelecek kesinlikle. Biliyordum. Biliyordum. Çünkü Astro çok hızlı olduğu için etrafından gelecek. Geçiyor, yine etrafından gelecek. Gel. Evet. Ne? Aa, G-Man son anda fark etti. Yılları ona gönderiyor. Guy of SS Yine son atışını çıkardı. Onu fırlatacak.
İki tane çıkardı bu sefer de. Besit. Ve elindeki ateşler gitti. Oha oha, kendisi parçalıyor. Gülüşe bak deli. Demon Astro'yu kontrol ediyor abi. Burada video sansürleyek. Çünkü oğlum adam yüzü. Devam ediyoruz. Adamın gözü. G-Man bize bakıyor ama Astro'yu ışlatıyor. Bu ne? Oha! Arkadaş, bunun teorisini yapmıştım galiba eskiden. 71, 70, 69, 80, 68 falan bölümde böyle bir tuvalet gelecek. Dedik galiba bu tuvaletin adı kim söyleyeyim mi? Upgrade Astro Cyborg Mecha Toilet. O geldi ve G-Man'e ateş etti ve kalkanını tekte parçaladı. Ve elinde kalkanı var. Özellikle Titan Speakerman geldi. Titan Speakerman ne alaka? Mesela Titanlar da mı vs atacak? Astro'yu kaçırdı. Astro'nun abisi. Titan Speakerman de deli haliyle ışlatıyor. Upgrade Titan Sinema Maker pasları kılıcını geri almış. Kameraman gelecek mi? Ay, kılıcını vuramadı. Hıyar kaçtı. Titan Speakerman. Evet, asiti çıkardı, ne yapacak? Asiti çıkarıp ve koluna mıknatıs taktı. Astro'nun mıknatısı. Galiba mıknatıs Upgrade Titan kameraman. Mıknatıs Titan kameraman. Bu bence şeye gelebilir. Bu karakterler Astro'nun abisi. Mesela Titan kameraman mıknatıs hali falan. Şey gelebilir. Gelebilir tuvalet defensi. Ve şimdi de açacağız. Gösteriyorum. Studio Multiverse açıyoruz ve 31 çıkmış. Başlıyoruz. Hadi bakalım. Bu ne lan? Bu ne? Mükemmel bir reklamaya başlıyoruz. Evet. Tuşa bastık. Tuşa bastık. Evet. Bu arabanın içinde iki woman ve bir tane man var. TV woman, Speaker woman, Clock woman, Kamera woman, Dark Speaker man.
Jetpack Speakerman bir de Assassin Drillman, yani Ninja Alpha Drillman. Etrafa bakıyor. Evet. Woman'lar çıktı. Yeni bir tane Clock Woman çıkmış. Arabanın tarama özelliği var. Alpha çatıya çıktı, diğer çatıya atladı. Vay. Harbiden adam bir tane ninja ya. Ninja Drillman gerçekten bu ninja canavar kamyon gibi. Helikopterden şey öldü. İndi. Bu trafikte yarışacaklar galiba, canavar kamyon. Oğlum düzgün sür şu arabayı. Evet. Canavar kamyon. Oğlum ne çılgın bir bölüm lan bu. Yine 5 dakikalık ya, çok iyi. Lan oğlum. Ayrıca nasıl bir dakika, Speaker Woman yok mu olacak? Bir dakika. Speaker Woman hayır. Yok alır, ezilecek Speaker Woman. Hayır. Evet, ayağını çıkardı. Birisi kurtardı. Assassin. Ay, Plunger. Plunger bir bölümde de Speaker Woman'ı kurtarmıştı. Like yapıyoruz da helikopter var arabada. Tuzakmış. Tuzakmış. Mükemmel ya. Mükemmel. Hadi Titan Clockman. Titan Clockman yok oldu lan. Heh. Diğer savaşa geldik. Yani diğer savaşa dediğimiz hala 31 bu. Titan Clockman.
Hepsini ele geçiriyor. Uy oğlum, çok iyi ya. Titan Clockman. En sevdiğiniz Titan da arkadaşlar, yorumlara yazın. Benimki Titan Clockman. Bu efsane bir Titan. Selamun aleyküm. Evet, ne oluyor? Helikopterler geldi. Final savaş. Hadi bakalım, final savaşta ne olacak? Uçuyor. Bu ne lan? Ayaklarıyla uçuyor. Oo, Titan TV var. Titan kameraman da geldi. Burada kesin final battle gelecek. Final. Les final. Hazır ol finale. Hadi bakalım. Final. Bunlar da lan oğlum, ilk defa Scientist Speakerman görüyorum. Scientist TV Man okey. Scientist Kameraman okey ama Scientist Speakerman ne ara geldi lan? Tamam. Orijinale gelmedi de buraya nasıl geldi? Nasıl aklınıza geldi? Benim de gelmişti de. Evet, burada bölüm. Oğlum, mükemmel bölümlerdi. 3 bölümde mükemmeldi. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça bay bay. Sağ.